Nashville, Tennessee'den Katie ve Josh Butler bebekleri olacağını öğrendiklerinde havalara uçmuşlardı. Hep çocukları olsun istemişlerdi ve bu lütuf için minnettardılar. Ancak kaderin ailelerini alt üst edecek planları vardı. Çift heyecanla 20. hafta ultrasonuna gittiklerinde hamileliğin normal ilerlediğini düşünüyorlardı. Ama doktor ultrason çekerken çok yanlış bir şey olduğunu fark etti. Doktorlar problemin ne olduğunu tam olarak söyleyemiyorlardı. Ama bebeğin sağlığını etkileyen birçok sorun vardı. Oğulları Devi doğar doğmaz hemen yeni doğan bakım ünitesine kaldırıldı. Umutsuz bir çabayla hayatta kalmasını sağlamak için orada 1132 gün tutuldu. Ne yazık ki bebek, Deve'yi kurtarmak için doktorların ve hemşirelerin çabaları yetersizdi. Devey beslenme tüpü takmak için yapılan ameliyatta rutin bir operasyon sırasında vefat etti. Küçük kalbi buna dayanamamıştı. Katie ve Josh tabii ki yıkılmışlardı. Ameliyat günü onunla güzel bir sabah geçirmiştik. Onu gördüğümüz son gündü, dedi Kate ve Josh. Oğullarının kaybıyla yüzleşirken acılarından kurtarması için Tanrı'ya döndüler. Bebek Devey'in yaşamının anıldığı sırada Tanrı onların dualarına yanıt verdi. Doğum sonrası bakım ünitesinden bir hemşire, beklenmedik bir şekilde Katie ve Josh'u arayıp hastaneye yakın bir yere gelmelerini istemişti. Evlat edinebileceklerini ve onlar için bir önerisi olduğunu söylemişti. 5. katta anne babaya ihtiyacı olan bir bebek vardı. Brex adlı küçük çocuğun bir sürü sağlık sorunu vardı ve ailesi onunla ilgilenemedikleri için terk etmişti. Bu çağrı onların hayatını daha güzel hale getirecekti. Kederlerinin arasında parlayan bir ışık vardı. Brex'le doğum sonrası bakım ünitesinde tanışmış ve hemen sevmişlerdi. 11 aylıktı ve hiç hastaneden çıkmamıştı. Kronik solunum yetmezliği, trakeomalasi, pulmoner hipertansiyonu vardı ve düzenli olarak takip edilmesi gerekiyordu. Neyse ki Brex'in şansına yaşı ilerledikçe durumunun iyiye gitmesi bekleniyordu. Katie ve Josh ne kadar istediklerini biliyorlardı. Brex'i eve götürdüler ve Eylül 2017'de nihayet onu evlat edinene kadar onunla ilgilendiler. Brex'i eve götürdükleri andan itibaren durumu iyileşmeye başlamıştı. Sevgi gerçekten de en iyi ilaç. Deveyi kaybetmenin acısı asla tamamen geçmeyecek. Fakat zamansız vefatı yaşayabilmesi için sevgi dolu bir aileye ihtiyacı olan başka bir çocuğa yer açtı. Dünyada harika insanlar var. Katie ve Josh kendi çocuklarını kaybetmenin acısını bir kenara koyup ihtiyacı olan başka bir çocuğa sevgi ve ilgi gösterebildiler. En karanlık günlerde dünyadaki güzellikleri hatırlatmak için bu güzel hikayeyi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.